Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa bir video olacak. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar, bu elimde tuttuğum ne diye soracaksınız. Magnotsave, kısaca Titan Titon. Bu benim ilk titanımdı. Ve ben buna ne yaptım sizce? Tahmin edin. Bakın ne yaptım. Ben bunu canavarlaştım. Bunun adı çakma adı Magnotsave.
Sessiz ol.
Yani bakın, neresinden tutarsınız tutun bak. Çıkıt. Çıkıt. Çıkıt çıkıt çıkıt. Bu da damperli şey. Lan buraya yaptım. Kaç tane mızrak lan var bunda? 1 2 6 saymayacağım şimdi. Oğlum Titan Titon anam. Titan Titon bildiğin mefta olmuş. Tü tü tü. No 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 no. Me mi san sol so. Neyse takılıyor. Durun, takıp geliyorum. Bakın yaptım. Bakın hatta bu her türlü savaş için kullanılabilecek bir oyuncak bu.